Merhabalar Yay Burcu ve Oğlak Burcu, ben Ayşe Abla. Ha, aşk açılımınızda karşınızdayım. Vallahi bu hafta çok yoruldum çocuklar. Gezdim, tozdum, hastaydım, iyileştim, ayağa kalktım. Ufak ufak videolarla da size bunun paylaşımını yapıyorum. Şimdi de aşk açılımınızı yapalım. Hadi bakalım, önce yay burçları aşk hayatınızda sizleri neler bekliyormuş. Aşk hayatında bolluk bereket var. Ee, çift kısmetler gündeme gelebilir. Ee, birkaç ayrı kişilerden teklifler alabilirsin yay burcu. İlişkinle ilgili böyle sevgi yoğunluğu, sevgi patlaması yaşayabilirsin. Geçmişe özlem duyabilirsin. Geçmişte bırakılmış, unutulmuş sevgiliye özlem duyabilir. Onunla tekrar bir araya gelme yolunu arayabilirsin. Bir sözleşme gündemde, bir evlilik sözleşmesi olabilir. Ee, bazı yay kardeşlerimizde boşanma davaları vardır. Bununla ilgili bir dava açma, boşanma yoluna gidebilir. Ama her ne şekilde olursa olsun aşk hayatında zafer kazanıyorsun Yay burcu. Evli yaylar, aile içinde mutluluk var, sevgi var, çocuklarla ilgili bir sorun halledilecek. Ma aile kısa bir e, tatile gitmeyi düşünebilirsiniz. Müzmin bir rahatsızlık varsa o atlatılmış, artık huzurlu bir döneme doğru yavaş yavaş gitmektesiniz. Ne yapmak istediğine karar ver Yay burcu. İkilemler içinde kalma. E, yay e, kafasına taktığını yapar ama aşkta bocalayabilirsin. E, normal arkadaş gibi gördüğün bir insanı, senin hayatında dostundur, yakınındır. Ay ben bununla evleneyim diye düşünürsün ama evlendiğin zaman da bir hata yaptığını anlayabilirsin. Bazen dostluklar arkadaş aşka dönüşemiyor, unutmayın bunu. Yani aşk dostsundur, her şeyini paylaşıyorsundur, derdini anlatıyorsundur, çok iyisindir. Ama araya aşk girdiği zaman kıskançlıklar başlar, işte vesveseler başlar, dostluğunu da kaybedersin. Aman ha dikkat diyorum Yay burcu. Güçleneceğin, mutlu olacağın, ruhunun gerçekten arınacağı bir dönem sevgili Yay burcu. Hakkında hayırlısı olsun bakalım. Ve sevgili Oğlak Burcu. Oğlak, derin düşünceler içindesin. Yaşanmış olan, seni üzmüş olan, seni sıkmış olan ne varsa tamamıyla arkana atmak istiyorsun. Hayatına yeni baştan çeki düzen vermek istiyorsun. Uzaklaşmanın da sana iyi geleceğini söyleyebilirim. Yeni bir aşk kapıda, geçmişte bırakılmış bir aşkla karşılaşılabilir. Yarım kalmış bir ilişki vardır, yeniden başlayabilir. E, ciddi kararlar e, arefesinde olsa da Oğlak Beyler özellikle iş hayatlarındaki pürüzler ve sıkıntılar sebebiyle belki de aşk hayatlarına, eşlerine, işte partnerlerine çok yakın ilgi gösteremedikleri için biraz huzursuzluk olabilir.
Ee, bir anda kopmuş olan bir ilişki, e, sebepsiz kopulmuş, sebepsiz ayrılıklar olmuş. Bu da sizi karamsarlığa itiyor olabilir. Nazara inanın ve bunun için de dualar edin. Ee, iyileşme kapılarınızın ardına kadar açılacağı yakın günler gelmekte. Ee, bahar çiçeklerinin filizlenip açıldığı gibi duygusal hayatınızda da önemli güzel gelişmelerin olacağı bir dönem sevgili Oğlak Burcu kardeşim. Ee, net karar verme, acele karar verme, mantıklı düşün, ne yapmak istediğini iyi değerlendir. Ee, ve e, mantıklı hareket edersen de ilişkinin de daha seviyeli ve daha düz bir e, yöne ilerlediğini göreceksin. Kalbi boş oğlak bayanları güçlü bir erkekle tanışabilirsiniz. Yakın çevrenizdedir. Sizi birileri önerebilir, tanıştırılabilirsiniz. Güzel bir aşk kapıda. Sakinliğini koru, öfke patlamalarından ve paranoyalardan uzak dur sevgili oğlak. Umarım her şey hakkında hayırlı olur diyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın diyorum. Sizleri seviyorum ve kokulu kokulu öpüyorum.